Selam, ben geldim. Ee, hepinize merhaba. <laughs> Ee, saat şu an altıya geliyor. Ben e, çok hızlı bir şekilde hazırlanacağım. Nereye gidiyorum derseniz konsere gidiyorum. Birazcık titretiyorum. Ee, bugün yirmi altı Kasım. Emircan İğrek'in konseri var Hayal Kahvesi'nde. Ee, çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Kızlarla buluşacağız ve hep birlikte konsere geçeceğiz. Ee, oraya gittiğimde orada da birazcık çekim yaparım. Hem konseri gösteririm, hem kızlarla tanıştırırım. İşte beraber muhabbetimizi falan çekerim. Ee, bu şekilde. Buradan böyle bir hem işte videoya başlamış olmak istedim. Bir giriş olsun konser öncesi. Hem de e, küçük bir anlatayım istedim. Neyse, dediğim gibi yani hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Saçlarımı zaten bu şekilde bırakırım. Kendi dalgasında kalsın. Kırmızı ruj sürmeyi düşünüyorum. Ne giyeceğime daha karar vermedim. Ama ne giyersem giyer, giyersem giyeyim olacaktır. Çünkü yüksek ihtimalle siyah giyeceğim yine. Her zaman giydiğim gibi. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum. Her neyse, her şeyi çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Tek elimde tutunca da titretiyorum ama neyse. Her şeyi çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Çok fazla vaktim yok. O yüzden daha fazla oyalanmadan hazırlanmaya başlayacağım. Hazırlandıktan sonra giderken yine çekim yaparım. Orada da çekim yaparım. O zaman yine titrettim. O zaman orada görüşürüz.
Merhaba. <laughs> E, En son evde çekmiştim. Konsere gidiyorum, hazırlanacağım demiştim. Hazırlandım bu şekilim. Simsiyah ve kırmızı rujumla. Tuğgin sahnelerde.
Tabii ki her zaman gibi şarkı söyleyeceğim.
Tuğgin'in arkadaşı <laughs> Doğukan. Ya bir şey söyleyeyim mi? İyi ki konseri sen vermiyorsun. <laughs>
Niye bu güzel sesimle versem ne olmuş ki?
Tabii tabii. Yani ne kadar güzel anlatamam.
Ay ben seni.
Şunu bir tutar mısın?
Tabii ki.
Bunu tutmayın. <laughs>
<laughs>
Şimdi alabilirim. Bu böyle oluyor biliyor musun? İlk şeyle ne zaman çektim? İlk perşembe günü çekmeye başladım.
Bunları bir yerde paylaşıyor musun?
İşte ilk perşembe günü çekmeye başladım. Daha editlemedim. Editleyince paylaşacağım YouTube'da. Bu taraftan mı gideceğiz?
Ha. Baştan çıkarız ya.
Ondan sonra şey e, okulda da Fatih vardı. Fatih olmasa çekemezdim. Çünkü o kadar çok utanıyorum ki. Umut'ta oturuyoruz. Herkes bana bakıyor. Niye bu kız telefonla konuşuyor falan gibilerinden.
Şu an benim ya yaşadığım gibi. <laughs>
<laughs> Alıştım ama. Yemin ediyorum bir süre sonra alışıyorsun.
Ben ilk defa yaşıyorum falan.
<laughs>
<laughs>
Ben sana bana demedim mi herkes söylediği şeyleri söyledi diye.
Pardon.
Civcivim ben.
Pardon sen
Bence makyajım güzel olmuş sence?
güzel. Sen her zamanki gibi güzelsin.
<laughs>
Çektik.
Hem maviye gidiyoruz değil mi?
Ha, alalım şunları da.
Şu kamerayı da doğru tutup sadece ağzımı çekmesem iyiyim aslında. <laughs> Ya çok tuhaf.
Gelişme var, gelişme var.
Artık dedim ki bir yerden başlamamız lazım.
Ya Romanya hazırlık var.
Aynen. Zaten buradaki son öğrencilik hayatımı da çekmek istiyorum ya, burada son olduğu için.
Kurucuya gidecektin değil mi?
Evet, Kuluca gideceğim.
Bizim Berkay'ın yanına gidiyor. Teknik Üniversitesi.
Ay, davet mektubumu aldım.
Hadi gözün aydın.
Evet.
Teknik Üniversitesi mi yoksa normal şey mi?
Hayır canım, Teknik Üniversitesi'nde ne işim var benim, uluslararası ilişkiler.
Doğru, sen uluslararası.
Yani teknik e, ün, Teknik Üniversitesi için ayrı bir kampüsleri var mıdır onu bilemem.
Ben teknik olunca. Var var. Teknik Üniversitesi farklı kampüs.
Ama yani benim kampüsümde öyle bir şey varsa onu da bilemem gerçi.
Orada bir tane İtalyan makarnacısı var, onu denemen lazım.
Hmm. Tamam, sen gidince bana yerleri...
İşte ben gidince değil, sen gidince ben sana yerleri anlatırım.
Sen ben gittiğim <laughs> tamam yanlış cümle.
Heh.
Ben gittiğim zaman sen bana yerleri, ben tersten söyledim.
Tek tek gezilecek yerleri sana atacağım. Ben hepsini gezdiğim için fotoğraflarını atayım, beğendiğin yerlere. Seç beğen al. Oğlum sen ne istiyorsun? Sen de azıcık konuş.
Doğukan sen ne anlat? Vlogdayız o kadar. <laughs> Peki Doğukan'la tanıştıktan iki saat sonra çocuğun burnuna kamera sokmam ve <laughs> artık vlogda yer alması.
O benden alışkın. O Gökçe ve benden alışkın daha doğrusu.
Gökçe ve sen de doğru.
İş arkadaşıyız yani.
Gerçekten ikinizi ikiye katlarım yani.
Evet, çenesi <laughs> maşallah var. Daha tanımıyorsun. Alışacaksın.
Aşk olsun Tuğgin, ben o kadar kötü bir insan mıyım?
Bu ne lan? Kuyruk mu yaptın sen?
He, kuyruk yapmışım. Bağlasana kuyruğumu. <laughs> Bağlasana.
Nerene? <laughs> Nerene?
Kuyruk, kuyruk şey bu arada.
Bunu nerene bağlayabilirim?
Montun <laughs> şeyi. Neyi oluyor?
Kemeri.
Kuşağı.
Kuşağı.
<laughs> Kuyruk dedi o.
Evet, gelin olmuş gidiyor.
<laughs> Bunu açıklamam lazımdı.
Kırmızı kuşağını Melih yerine ben bağlıyorum.
Kuyruğumu bağla.
Kördem atıyorum bu arada. Eve gidince uğraş uğraş dur. Ayağıma sağından sol tarafından sökülmüş.
Nerede? Gerçekten şu kuşağı bir bana verse bak. Buradan çıkmış çünkü. Ay öleceğiz şimdi.
Evet, bize bir şey olmaz.
Video çekeceğiz diye öleceğiz.
Kötülere bir şey olmaz. Maviye gidelim şey aman Gökçe bağlar. Cansu'ya makyaj sana kuşak.
Ayşe'ye dedim ki şey dedim, tripodumu getiriyorum çekeceğim dedim. Ya böyle bir şey yapmak istediğimde haberleri var da. <laughs> Onlar da ilk defa şununla yüzleşecekler.
Ha. Bir sevinirim.
Ay. Bugün zaten zor tutuyorum.
Ben kamera açısından neden çıkamıyorum?
Ya bu arada şöyle bir durum var.
<laughs> Çıkmam lazım.
Bu şekilde uzatmayınca tam çıkmıyorum.
Ha.
Uzatınca kolum yoruluyor. Ya ben hiç şey yapamadım yani, olaya alışamadım.
İşte fitness'e gitmene gerek yok yavrum.
Efendim?
Fitness'e gitmene gerek yok. Böyle takıl.
<laughs> Kol kası böyle yaparsın diyorsun öyle mi?
Aynen.
İnşallah. Bu da şey değil mi, böyle röportaj yapacakmışım gibi her an.
Televole bağını.
<laughs> Bunu geçen gün Emir'le çekerken işte Emir diyor ki Melike hani bu var falan diyor. Sana diyor şu an <laughs> hayır hayır.
Hani haberin olsun, üretildi bu. İcat edildi.
Benim kullanıyor olmamla dalga geçiyor yani. Melike sana şu an soru sormamak için kendimi tutuyorum falan diyor.
YouTuber arkadaş kendisi nasıl?
<laughs> Ya YouTuber mıyım?
Geç karşıya geç karşıya.
Daha, daha yayınlanmadı. E beni bıraktınız burada üstelik kameramla.
Yavrum sen kamerayı çekip çekip geliyorsun.
Centilmenlik denince de yoksun Tuğgin.
Sana karşı değil.
<laughs> Sağ ol ya.
Ne demek efendim?
Beni çok seviyorsun yani, biliyorum.
Hayatımdaki en sevdiğim insan sensin.
Her zaman biliyorum.
İnandın mı? <laughs>
İnanmak istiyorum belki bu yalanlara.
Hayatımız yalan olmuş, kayıp gidiyor.
Doğrusunu bildiğim yalanları dinliyorum. Doğukan sen de konuş. Konuş Doğukan. <laughs>
Gayret köpek sevmiyorsun. Kamera var diye sevmiyor.
Şimdi kameram <laughs> hepsini aynı anda yapamam.
Kamera. Melike şeydi. Mahallesindeki tüm sokak hayvanlarına isim takmış bir insan. Ciddi.
Burada Tuğgin Bey var.
Merhabalar.
Tuğgin Bey merhabalar de.
Merhaba.
Kendisi lise zamanlarımdan beri çok yakın arkadaşım oluyor. Kurtulamadım bir türlü senden.
Maalesef, maalesef.
Burada Doğukan Bey var. Tuğgin Bey'in de yakın arkadaşı. Biz de henüz yeni tanıştık kendisiyle ve ve çok mutsuz kameralara denk geldiği için. Benim benim vloguma, benim videoma denk geldiği için çok mutsuz.
Hele hele bağırıyor. Öyle bir şeyden benim bile haberim yoktu.
Her yaptığım şeyden haberiniz mi olacak ayol?
Evet.
Bu böyle bir şey.
Şahsen benim evet.
Oho, o zaman Tuğgin bazı şeyler oturup konuşmamız gerekecek.
Buluşma teklif edersen neden olmasın?
Ay şimdi şimdi kaç kişi bekliyoruz?
Ben çok yoğun bir insanım. İş adamı.
Cansu, Gökçe, Ayşe, onları bekliyoruz.
Ayşe.
İş adamısın ha?
Abi.
Nerede?
Abi.
Hepsi. Ne iş yapıyorsun?
Reklam yapmayalım. Herkes olduğunu öğrensin.
Ne iş yapıyorsun?
Bunları keseceğini bildiğim için rahat geldim.
Kalite, kalite bizden sorulur.
Böyle fotoğraf çeksek güzel olmuş aslında.
Evet. Çekeriz.
Yarın yarın.
Titretiyorum ya. Elim titre...
Çektim beni sarı.
<laughs> Titrettin beni sarı fırtına. Şey.
Sarı tutku.
Sarı, sarı civciv.
Tanıyor musun Sarı Tutku'yu? <laughs>
Çok ayıp. <laughs> Ay gerçekten titriyorum.
Fark ettiysen ikimiz de iki tarafa açıldık. <laughs> Çekil. Biz çekilmeyin diye açıldık.
Ve Ailenin delisi selam verin. Vlogdasınız arkadaşlar. Evet. <laughs> Benim güzel kızlarım bunlar.
Kurtarın bizi. Kurtarın.
Cansu Öner. Gökçe Emine Nur Demir.
Kes orayı.
<laughs>
Kurtarın bizi.
Yayından. Ayşem.
İki saattir kaçıyorum.
Ben en sevdiğim. En sevdiğim.
Neler oldu orada?
Biz yaklaşık iki bin üç bin fark attık Melike.
Melike şans, şans oyunuydu.
Arabaya.
Araba nerede? Yani şans bizden yana değildi.
Enstitü Otoparkı. Yeni Cuma'dan karşıya geçtik.
Senin Ya senin kazanamama ihtimalin ben mi inanmadım ama neyse.
Ekstra bir şey yapmadılar yani.
Gökçe ama şey Ayşe'nin kazanamama ihtimali Gökçe'den kaynaklı sadece.
Gökçe oynamayı bilmiyor ya.
Evet, bak, bak.
Bana laf söylüyor da.
Değil mi?
Gökçe benim okey oynayışıma laf söyler ama kendi oynamayı bilmez.
Kanka kaç el açtım? Bir el açtım.
Ben daha iyi oynamıyorum.
On el. Evet kanka. Gerçekten sen daha. En azından kanka ben sana bir şeyler yaptırıyordum yani.
Bunlar artık kayıtlı kuyutlu.
Evet,
ben daha iyi oynuyorum.
Yatıyorum.
Yani bugün Gökçe bana laf söyleyecek olduğu zaman diyeceğim ki üçüncü bloğu izle Gökçe.
O kadar YouTuber'sın yani artık.
Aynen. <laughs> Hiç yayınlanmadı ama ben inanıyorum buna.
Şu tarafa gelin. Başım ağrıyor çok zaten.
Neyse bununla öleceğimi falan düşünüyorlar. Ben kapatayım da kimse heyecanlanmasın.
Yapmalısın yoksa gece
Çok sıcak oldu lan.
kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum
Şu an yarışa bağlı bir olay bu arada.
Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var.
Mesut basıyor da radar var da.
Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Her şeye rağmen
Yusuf niye sağa çekti?
Danslar edildi.
Filmler
Sonlandırılacak. Gece sonlandı hala rujum bozulmadı. Her şeye rağmen.
Efendim ya Gökçe
Ne yağmurlarda yazılmış kitaplar okuyacak.
Ay çok karanlık. <laughs> Nasıl tutayım? Şöyle tutsam. Çok karanlık. Asla çekebileceğim bir ışık yok. Her neyse. Konserden çıktık. <laughs> Konseri çekebilmem mümkün değildi. Yani ben herhalde biz ayakta zor durduk değil mi çünkü?
Evet.
Yani asla duramıyorsun. Şey böyle etten duvar gibi bir şey. Çok karanlık. İki. Çok karanlık. İki, iki. Çok karanlık. Üç. Çok karanlık. Dört, beş, altı. Her neyse. Dolayısıyla o yüzden konseri çekemedim. Konserden çıktık. Şu anda da Tugin Bey beni eve bırakıyor. Tugin Bey buralarda.
Tabii.
<laughs> Güzel bir şarkı dinliyoruz. Konserde Emir Can İğrek'i sonuna kadar dinlememişiz gibi arabada gelirken de Emir Can İğrek'i dinlemeye karar verdik.
Bezmeden.
Bezmeden. Beyoğlu'nu kaçıncı dinleyişimiz?
on on beş.
on on beş, yirmi yirmi beş, otuz otuz beş. <laughs> Ben beyaz dinlemek istiyorum açıkçası. Beyaz taraftarıyım yani. Her zaman dinlediğim bir şarkıdır bu arada. Böyle bir şey gibi bir şarkı değil mi?
Soft.
Hayır, soft ama hayır.
Sakinleştirici.
İnsanın her döneminde bence dinlenebil-, dinleyebileceği bir şarkı. Yani her döneminde şey yapar, vurgu yapar mı diyeyim?
Tabii. Yapar.
Yapar bence, değil mi?
O da olur.
Böyle bir şarkı. Her neyse, zaten arabanın içi çok karanlık. Işıkları da açamıyoruz. Tugin Bey'in gözüne giriyormuş. Keşke bunu girişte de yapsaydım.
Girişte Doğukan'ın farı gözüm alıyordu.
<laughs> Hayır, şey, videonun girişinde.
Aha. Buradan sonrası bildiğim yok.
Buradan sonra benim Tugin benim, biz seninle kaç senedir arkadaşız Tugin?
Evim bir mukabele.
Lise ondan beri mi?
on.
Lise, lise on ya. onuncu sınıf.
Lise ikiden beri.
Lise ikiden beri. Lise on çok iyi. Lise ikiden beri arkadaşız. Tugin'le ilk arkadaş olduğumuz zamanlarda evet, Tugin benim e, burnuma kekin girişini tanık olmuştu.
Burnundan kek yiyordu.
Hoş bir şey değil. Ve hiç bunu unutmadı. Yani senelerce önüme koydu. Senelerce önüme koydu yani. Ay çok karanlık gerçekten. Bu ne yani? İnsanlar şey diyecek, konuş, ses var görüntü yok.
Harbiden lan. Ha?
<laughs> Ses var görüntü. Bu şartlarda vlog çekmeye çalışıyorum. Olacak işte. Keşke konseri de çekebilseydim. Çekemedim ama. Çünkü şey oldu. Çok kalabalıktı. Yani çekilecek gibi değildi.
Biz kendimize zor yer bulduk.
Aynen, biz ayakta zor durduk.
Kamerayı mı?
Bu yüzden hani asla tripodu çıkartıp falan koyamazdım. Hatta yani kızın biri o kadar çok sıkıntı çıkardı ki en son kavga edecektik neredeyse yani kızla.
Kendi dans ettiğim videolara koy.
He evet, ben dans ettim.
Ee,
Bir ara e, çıktık. Emir Can İğrek mola verdi. Emir, e, işte biz de çıktık bunun üzerine. Sonra geri döndüğümüzde şey yapamadık.
bir sigara sevdasına.
E, geri Cansu'ların yanına falan geri dönemedik. Yine böyle etten duvar yani. Hani bir de geçmek istiyorsun, sövüyor yani insanlar bayağı. Ondan sonra arkada durduk. Arkada durunca da kötü olmadı aslında, değil mi?
Benim için kötüydü.
Ya benim için değildi. Hareket edebiliyordum en azından.
Ben edemiyordum işte.
Nasıl ya? Sen de...
Bir tarafta güzelim güzelim manken gibi kız beni engelliyordu. Bir tarafta izbandut gibi benim, benim iki katı adam beni engelliyordu.
He. Ama hayır yani ilk ayakta durduğumuz yere kıyasla daha rahat değil miydi?
E işte.
Bence daha rahattı yani. Ama şöyle bir şey oldu. Kızlardan ayrıldık. Hani Cansu'lardan falan ayrıldık.
Ve diğer tanımadığımız kadınlardan.
Aynen. Diğer onları tanımasak da olurdu belki. <laughs>
Ama arkamdakini tanısaydım iyiydi.
Tugin Bey şu anda beni eve bırakıyor.
Nerede senin evin? Bir de oranın dönüşü var.
Nerede benim evim? Bir de oranın dönüşü var. Ya kaç senelik arkadaşımsın. Arkadaşlık görevini yerine getir yani. Bırak beni eve, anladın mı? Biz müzik dinlemeye devam edelim bari.
Seni bırakmak sıkıntı değil. Kendi yolumu bulmak sıkıntı.
Düz çizgide yürüyemeyen kendi çizgilerini çizer.
Akşamcıydı değil mi?
Bir akşam felaketim senin, başında kasketin senin, içinde
Akşam tanır felaket. Telif yer miyim? <laughs>
Yersin. Emircan telif atarsın.
Kebir gibi
Ya Emircan bu videoyu görecek de telif atacak.
çaresiz ardımdan çocuklar, firari mahkum gibi.
Bakarlar ardından çocuklar. Devam.
Yüksek kaldırımda bir akşam tanır felaketim senin, başında kasketin senin, içinde kasvetin. Caddeyi kebir gibi yakarlar beni çaresiz, bakarlar ardımdan
Patladı
Allah razı olsun.
çocuklar, firari mahkum
Firari mahkum.
Gidiyorum ben hala.
Düz git devam et.
gibi.
Ben de senden daha farklı, farklı bir durumda değilim bu arada.
Hiç geçmiş olsun.
Tek farkım eve giriyor.
Buradan mı gidiyorum?
Düz devam. Şey hiç bitmeyen yol.
Oy üç.
Çok sallandık.
Bükerim sensizliğime, bükerim içtiğim kadehler
Nereden? Buradan bir yerden giriyorum.
Sağa döneceksin.
Nereden?
Buradan.
Buradan mı?
Mezarlığın oradan.
Buradan mı?
Evet mezarlığın oradan.
Anımsarım her an yalvarışımı, gözümden gitmiyor güzel gözlerim. Uzaktayken bilsem nasıl özlerim. Bir daha mı tövbe aşık olamam, bir daha mı tövbe hayal kuramam, bir daha mı tövbe aşık olamam, bir daha mı tövbe hayal kuramam.
Nereden?
Düz devam. Bak önde kavis var ya.
Evet.
O kavisten sağa döneceksin.
Kasis.
Kasis kavis.
Ölmeyen aşk
Buradan.
Evet bak oraya gelmeden sağa döneceksin.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeniden. Ee, ben evdeyim. Saat üç oldu sanırım. Ee, ben geleli tabii bir buçuk saat kadar oldu. Ee, en son Tugin beni eve bırakıyordu. Eve geldikten sonra bir süre çekmedim bir şey. Birazcık bir yerlerde miskin miskin yatmakla meşguldüm. Şimdi makyajımı falan sildim. Yatacağım. Gördüğünüz üzere yatağımdayım.
Ee, konser güzeldi. Ben tripodumu çıkartıp konser alanı çekmeyi çok isterdim ama yani daha kendimi bir yerde kimseyle tartışmadan doğru düzgün bir şekilde tutamadığım için yani çantadan tripodu çıkardım, konser alanı çekeyim falan, buna mümkün değil, asla değil yani. Ee, ama bunun haricinde güzeldi. Emir Can İğrek sahneyi güzel coşturdu diyelim. Yani genelde zaten böyle yavaş, işte daha hüzünlü şarkılar olduğu için çok top coşulacak bir performans yoktu yani. Sonuçta bir Athena bir manga değil yani. Ama şey sevdim. Bazı şarkıları bitirirken e, güzel bir elektro gitar performansı sunuyordu. Yani konserin benim için en verimli kısımları Emir Can İğrek'in gitaristiyle beraber karşılıklı e, elektro gitar çaldığı kısım olabilir yani. Ben zaten rock müzik dinleyen bir insanım. E, güzeldi yani. E, birkaç şarkısını <laughs> yeni öğrendim konserde. E, çoğu şarkısını dinlemiyordum ben zaten. Hani adamın bildiğim herhalde bir beş altı şarkısı var yani. Onun haricinde çok da bir şarkısı yok bildiğim. Ben sadece zaten hani kızlarla ve işte Tugin'le eğlenmek için gittim. Tugin'le. Artık bugünü kapatıyorum dolayısıyla. <laughs> Küçük çaplı kavgamı da anlattığıma göre. Yani benden bu kadar diyebiliriz o zaman. Daha fazla zaten anlatacak, söyleyecek de bir şey bulamıyorum. Belki konserde çektiğim storylerden bir şeyler koyarım vlog. Umarım koyarım yani inşallah. Koyabilirim. Şarjım da zaten bitmek üzere. O zaman başka bir videoda, başka bir günde, başka bir vlogda görüşmek üzere arkadaşlar.